Evet. Minecraft'ta atom bombası nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce işte yazıyorsunuz. Sonra yerin altını şöyle kazıyorsunuz. Bu şekilde olması gerekiyor, yoksa çalışmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle yakıyoruz. Aynen. Sonra üst kısmı döşüyoruz. Evet, üst kısmı döşüyoruz. Sonra şurayı da olmadı, dur. Olmadı. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra buraya koyuyorsunuz. Böyle koyuyoruz. Sonra çakmakla ama hepsinin yandığına emin olun, yoksa çalışmaz. Tamam. Şimdi şöyle diziyoruz. Biraz panik oldu ama bu kısım olsun. Şimdi şöyle ha. Üçüncü katı yapak. Yani ikinci katı, pardon. İkinci katı yapacağız. Ha, neyse pardon. Şimdi şöyle yapacağız. Geri gelelim üçüncü katı. Tamam. Şuraya da TNT döşeyeceğiz. Yani Minecraft'ta atom bombasını yapmayı gösteriyor arkadaşlar. Neyse, konuyu fazla uzatmayalım. Hemen geçelim. Neyse, burayı kırmayalım. En son burayı kıracağız. Tamam. Sonra şurayı aynı şekilde. Sonra burayı da aynı şekilde TNT yapacağız. Kaç kat yapacağız? Biraz uzun olsun ki etkisi daha fazla oluyor öyle.
Hemen bir kat daha döşeyeceğim. TNT. Arada şu an 1.20.4 sürümünde oynuyorum. Ama ben tercihim Optifine 1.16.5'te şu anlık bir test edeyim. 1.20'ye yenilikler gelmiş diyorlar. Neyse, laf fazla uzatmadan TNT'leri döşeyeyim. Burayı da aynı şekilde. Tamam. Üst kata geçiyoruz. Üst kata arkadaşlar. Böyle döşeyim işte. Bakalım sonunda ne olacak? <laughs> Vallahi kasmasın. Neyse neyse. Tamam. Şimdi şuraya geldik mi? Şuraya da TNT döşedik mi? Yanlış döşedik, neyse. Şurayı da çakalım çakmak taşıyla. Çakmak. Tamam. Burayı döşeyeceğiz. Bir kat daha döşeyelim.
Biraz daha mı uzun yapsak ya? Biraz daha uzun yapak ya. Etkisi daha fazla olsun. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar hazır mıyız? Hazırız değil mi? Tamam. Bakın şimdi. Az döşedik. O yüzden etkisi az oldu ama çok döşediğimden dolayı burada kayıt almamıştım ama çok döşediğimden dolayı burası atom bombası gibi patlamıştı. Neyse ama yani ses böyle çok dalgalı geliyor. O da normal tabii. <laughs> Neyse, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.